Yoluna devam ederken sabahleyin yapacağı ilk işin Karanar'ı otlaktan getirmek olacağını düşündü. İhtiyaçları olacaktı ona. Bu dünyada ölmek zor bir işti ama ölenin şanına yakışır bir törenle gömülmesi de kolay bir şey değildi. Yapılacak birçok işin olduğu son anda anlaşılırdı. Bakarsınız filan şey eksik, falan şey yapılmamış. Her şeyi kendin bulmak zorunda kalırsın. Kefenden tutun da cenaze aşının pişirilmesi için yakılacak oduna kadar her şeyi. Yedigey tam bunları düşündüğü sırada havada bir dalgalanma oldu. Savaş günlerinde cephede uzakta bir bombanın patlaması sırasında olduğu gibi bastığı yerin sarsıldığını hissetti. Aynı anda Bozkır'ın ta ötesinde Sarı Özek bir adı verilen uzay üssünün bulunduğu bildiği yerde ateş hortumu gibi bir şeyin havaya yükseldiğini gördü. Şaşkınlıktan dona kaldı bir süre. Bu göğe yükselen bir roketiydi ve bugüne kadar böyle bir şey görmemişti. Bütün Sarı Özekliler gibi o da Boranlı'nın kırk kilometre kadar uzağında, belki daha yakında Sarı Özek bir kosmodromunun bulunduğunu, oraya Tögrek Tam istasyonundan ayrılan özel bir demiryolunun gittiğini biliyordu. Hatta söylediklerine göre orada Bozkır'ın o yerinde büyük bir şehir ve bu şehirde büyük bir mağazalar da vardı. Kozmonotların uçuşları konusunda radyodan, konuşmalardan, gazetelerden birçok şey dinlemiş, okumuştu. Ama bütün bunlar şu son yıllarda olduğu halde bu konuda daha fazla bir şey bilmiyorlardı. Bir defa Sabitcan'ın oturduğu büyük şehirde amatör şarkıcılardan oluşan büyük bir grup konser vermişti. O şehir buraya epeyce uzaktı. Trenle bir buçuk günde gidiliyordu. İşte orada konser veren çocuklar dünyanın en mutlu çocukları olduklarını, çünkü kozmonot amcalarının onların topraklarından havalandığını söylemişler şarkılarında. Ama kozmodromu kuşatan alan yasak bölgeydi. Bu yüzden Yedigey çok yakın bir yerde yaşadığı halde orasıyla ilgili bilgileri hep başkalarından duyup öğrenmişti. Ve işte şimdi ilk defa yıldızlı bir gecede kor gibi yanan bir roketin çevresini şimşek gibi aydınlatarak göklere yükseldiğini kendi gözleriyle görüyordu. Şaşıp kalmıştı. Bu ateş topunun içinde bir ya da iki insan nasıl bulunabilirdi? Hem o hep buralarda yaşadığı ve şimdiye kadar uzaya pek çok roket, roket gönderildiği halde bunların birini olsun niye görmemişti? Belki bundan önceki uzay araçları gündüzleri fırlatılmıştı. Güneşli bir günde kırk kilometre uzakta fırlatılan bir roketi fark etmemiş olabilirdi. Peki ama bunu niçin geceleyin fırlatıyorlardı? Program gereği miydi yoksa özel bir durum mu çıkmıştı ortaya? Belki geceleyin fırlatınca hedefine gündüz aydınlıkta ulaşacaktı.
Sabitcan sanki bu işleri çok iyi biliyormuş, yakından görmüş gibi uzayda gece ile gündüzün yarımşar saat ile gelip geçtiklerini anlatmıştı bir defasında. O her şeyi bilen Sabitcan'a bir kez daha sormalıydı bunu. Her şeyi bilirmiş gibi görünmekten, bilgiçlik taslamaktan da çok hoşlanırdı zaten. E, büyük şehirde yaşıyordu ya. Ama ne gerek vardı böbürlenmesine, kibirlenmesine? Olduğu gibi görünmeliydi insan. Oysa Sabitcan öyle değildi. Filan büyük adamla görüştüm, ona şöyle dedim, böyle dedim derdi hep. İki metre boyundaki Adil Bay bir gün Sabitcan'ı görmek için şehre, onun çalıştığı devlet dairesine gitmiş. Onun dediğine göre Sabitcan giriş kulübesi ile bekleme salonu arasında bir yerde telefonlara cevap vermekten, çağrıldığı yere koşmaktan nefes bile alamıyormuş. Dinliyorum Alcabar Kaharmanoviç. Baş üstüne Alcabar Kaharmanoviç. Hemen geliyorum Alcabar Kaharmanoviç demekle geçiyormuş bütün zamanı. Masasına kurulup oturan Alcabar ise her dakika önündeki düğmeye basarak onu çağırıyor, koşuşturuyormuş. Bu yüzden Adilbay'la bir çift laf edecek vakti olmamış. İşte böyleymiş bizim Boranlı Sabitcan'ın durumu. Ne yaparsınız? Bu durum kendisini ilgilendirirdi ama Kazangap'ın emeklerine yazık olmuştu. Böyle de olsa zavallı adam son gününe kadar bir defa olsun oğlundan şikayet etmemiş, aleyhinde konuşmamıştı. Emekli olduktan sonra Sabitcan ve karısı çağırdılar diye onlarla beraber oturmak için kalkıp yanlarına gitmişti. Hatta kendileri gelip götürmüşlerdi onu. Sonra ne oldu? Bu apayrı bir meseleydi. Yedigey o karanlık gecede fırlatılan roketi gözden kayboluncaya kadar seyrederken işte bunları düşünüyordu. Kor gibi yanan uzay gemisi yükseldikçe, uzaklaştıkça küçülmüş, sonunda beyaz duman renginde bir noktaya dönüşerek görünmez olmuştu. Ancak bundan sonra başını döndürüp köye doğru yoluna devam etti. Ama çelişkili, tuhaf duygular vardı şimdi içinde. Hayranlıkla seyrettiği bu mucize, onun için yepyeni olan bu olay onu hem şaşırtmış hem korkutmuştu. Bu arada birdenbire demiryoluna kadar gelen küçük tilkiyi hatırladı. Hayvan gece karanlığında, o ıssız bozkırda göklere yükselen o ateş topunu görünce ne yapmıştı acaba? Herhalde çok korkmuş, kaçıp sığınacak bir delik aramıştı. Bu gece uzay roketinin fırlatılışına tanık olan Boranlı Yedigey, elbette içinde tek kozmonot bulunan bu uzay gemisinin hiçbir tören ve açıklama yapılmadan uzay istasyonu Parite'de meydana gelen olağanüstü bir durumdan dolayı ve olağanüstü bir görevle gizlice görevlendiğini bilemez, bilmesi de gerekmezdi. Parite, A B D ve Sovyetler Birliği'nin ortak programına göre hazırlanmış ve bir buçuk yıl önce Tramplen adı verilen yörüngeye yerleştirilmiş bir uzay istasyonuydu. Bütün bunları nereden bilecekti Yedigey? Bundan başka o, bu olayın onun kendisini de ilgilendireceğini, bu ilginin bütün insanlar arasındaki ilişkilerden ibaret olmayıp doğrudan doğruya onun hayatıyla da ilgili olacağını bilemezdi elbet.
Bilemediği daha başka şeyler de vardı. Uzay gemisinin Sarı Özek'ten fırlatılışından az sonra gezegenimizin öbür ucunda bulunan Nevada'dan aynı amaçla bir Amerikan uzay gemisi de fırlatılmıştı. O da tramplen yörüngesindeki Parite istasyonuna ama öbür uçtan ulaşacaktı. İki uzay gemisinin böyle alelacele gönderilmesi Sovyet-Amerikan ortak Demiurge projesine göre yüzer üs görevi yapan Konvansiyon adı bilimsel araştırma uçak gemisinden verilen bir emir üzerine gerçekleşmişti. Konvansiyon uçak gemisi Pasifik Okyanusu'nda Aleut Adaları'nın güneyinde San Francisco ile Vladivostok'a eşit uzaklıkta bir bölgede bulunuyordu. Hiç yer değiştirmeden duruyordu orada. O anda O Y M yani Ortak Yönelim Merkezi uzaya gönderilen iki geminin tramplen yörüngesine doğru yol alışlarını dikkatle izliyordu. Şimdilik işler yolundaydı. Kenetlenme manevrasına başlamak üzereydi gemiler. İşin en zor, en önemli yanı kenetlenme olacaktı. Çünkü uzay gemileri birbiri ardınca değil, istasyonun iki ucuna aynı anda kenetleneceklerdi. Parite on iki saatten fazla bir süreden beri konvansiyondaki O Y M'lerin sinyallerine cevap vermiyordu. Aynı şekilde kenetlenmeye hazır uzay gemileri de sinyallerine bir karşılık alamıyorlardı. Parite uzay istasyonuna ne olmuştu? Neler gelmişti orada bulunanların başlarına? Bu yerlerde trenler doğudan batıya, batıdan doğuya gider gelir, gider gelirdi. Bu yerlerde demir yolunun her iki yanında ıssız, engin, sarı kumlu bozkırların özeyi sarı özek uzar giderdi. Coğrafyada uzaklıklar nasıl Greenwich meridyeninden başlıyorsa bu yerlerde de mesafeler demir yoluna göre hesaplanırdı. Trenler ise doğudan batıya, batıdan doğuya gider, gelir, gider, gelirdi. Boranlı'nın otuz kilometre kadar uzağında Ana Beyit Mezarlığı vardı. Naymanların atalarından kalan bir mezarlık idi bu. Ama Bozkır'da yolunuzu şaşırmak istemiyorsanız bir süre demiryolu boyunda ilerler, sonra sapardınız mezarlık tarafına. O zaman da yol uzardı. Çünkü Kısıkçay Deresi'ni dolanıp büyük bir yay çizmeniz gerekirdi. Bunlardan başka bir yol yoktu zaten. Kestirme yoldan gitmek isteseniz bile gidiş için otuz, geliş için de yine otuz kilometre yürümeniz gerekirdi. Boranlı'da Ana Beyit'e giden yolu Yedigey'den başka bilen yoktu. O atalardan kalma mezarlık hakkında yalan gerçek bir sürü hikaye anlatıldığı halde oraya kimse gitmemiş ya da gitmek için bir fırsat bulamamıştı.
Sekiz küçük evden oluşan Boranlı köyünde ise uzun yıllardan beri ilk kez bir adam ölmüş, ilk kez bir ölü gömme olayıyla karşılaşmış bulunuyorlardı. Birkaç yıl önce de küçük bir kız çocuğu nefes darlığından ölmüştü ama ana ve babası onu doğum yerleri olan Urallardaki kendi köylerine götürüp gömmüşlerdi. Yine yıllar önce ölen Kazangap'ın karısı Bike Hatun ise Kumbel mezarlığında yatıyordu. Öldüğü zaman Kumbel hastanesindeydi. Cenazeyi Kumbel'den Boranlı'ya getirmenin bir anlamı yoktu. Çünkü Kumbel bölgenin en büyük istasyonuydu ve Kazangap'ın kızı Ayzade ile kocası da orada oturuyorlardı. Gerçi damat beş para etmez ayyaşın biriydi ama bu kadar yakınları olan birinin mezarına göz kulak olurlardı. O zaman Kazangap sağ olduğu için karısının nereye gömüleceğine de kendisi karar vermişti. Oysa şimdi Kazangap'ı nereye gömeceklerini bir türlü karar veremiyorlardı. Yedigey kendi görüşünde ısrar etti ve gençlere şöyle çıkıştı. Bırakın bu boş lafları. Ne biçim yiğitlersiniz siz? Böyle bir adamı atalarının yattığı yer olan ana beyitten başka bir yere gömemeyiz. Zaten kendisi de bunu istemişti. Bırakın konuşmayı da işimizi yapalım. Mezarlık yakın değil, sabah erkenden çıkmalıyız yola. Yedigey'in karar vermekte haklı olduğunu hepsi kabul ediyordu. Hiçbiri itiraz etmedi. Doğrusunu söylemek gerekirse Sabitcan biraz itiraz edecek olmuştu. Yolcu trenleri Boranlı'da durmadığı için bir yük trenine atlayıp gelmişti Sabitcan. Babasının ölüp ölmediğini de henüz bilmiyordu yola çıktığı zaman. Çıkıp gelmesi ve cenazeye yetişmesi Yedigey'i duygulandırmış, sevindirmişti. Kucaklaşıp ortak üzüntüleri için ağlamışlardı. Yedigey, Sabitcan'ı kucaklayıp bağrına basmasına, ona sevgi göstermesine kendisi de şaşıp kalmıştı sonradan. Onu kucaklayıp yüksek sesle ağlarken "İyi ki geldin evlat, iyi ki geldin" diyordu ona. Sanki onun gelmesiyle Kazangap dirilecekmiş gibi. Yedigey niçin öyle gözyaşı döktüğünü de anlamıyordu. O güne kadar hiç ağlamamıştı çünkü. Kazangap'ın şimdi tek göz ıpıssız evceğizinin önünde ayakta durarak uzun uzun ağlamışlardı. Yedigey'in içinde bir şeyler uyanmış, hatıralar canlanmıştı. Sabitcan çocukluğunu, onun babası için sevinç kaynağı olduğu yılları hatırlamıştı. Kaç defa Kumbel'deki yatılı okula onu götürmeye giderlerdi. Tatil günlerinde Kazangap'la birlikte bir trene ya da bir deveye biner, yatılı okula giderlerdi. Onun ne durumda olduğunu, arkadaşlarıyla iyi geçinip geçinmediğini, derslerine iyi çalışıp çalışmadığını, öğretmenlerini memnun edip etmediğini düşünür, öğrenmek isterlerdi. Yarı yıl tatillerinden sonra kaç defa derslerinden geri kalmasın diye Bozkır'ın müthiş soğuğuna üşütmemek için kürklere sararak o ya da Kazangap deve sırtında okula götürmüşlerdi onu.
O günler gerilerde kalmış bir rüya gibi silinip gitmişti. Şimdi önünde duran patlak gözlü, güler yüzlü koca adam o küçük çocuğu ancak hayal meyal hatırlatıyordu ona. Şimdi onun gözlerinde gözlük, başında basık bir şapka, boynunda iyice eskimiş bir kravat vardı. Şehirde bir iş tutmuştu. Ağır sorumlulukları bulunan önemli bir kişiymiş gibi görünmek isterdi hep. Ama hayat hiç de kolay değildi. Kendisini kollayıp kayıran dost ya da nüfuzlu akrabaları olmayınca insanın işinde ilerlemesi, iyi bir yere gelmesi pek zordu. Bunu kendisi de anlamış ve bir gün acı acı dert yanmıştı. Kendisinin sadece Küçük Boranlı köyünde yitip giden bir çare Kazangap'ın oğlu olduğunu söylemişti. Zavallı çocuk. İşte şimdi o baba da yoktu. En işe yaramaz ama hayatta olan bir baba, en ünlü ama ölmüş bir babadan bin kere daha iyidir. Az sonra gözyaşları dindi. Yapmaları gereken işlerden söz etmeye başladılar. İşte o zaman anlaşıldı ki Kazangap'ın bu bilgiç oğlu meğer oraya babasının cenaze töreni için değil, onu hemen orada bir çukura bırakıp bu işten sıyrılmak ve bir an önce gerisin geriye dönmek için gelmiş. Ne diye gideceklermiş uzak ana beyit mezarlığına? Engin Sarıözek bozkırında bir ölüyü gömecek yer mi yokmuş? Köyün yakınında demiryolu boyunda bir tümseye gömebilirlermiş onu. Böylece ihtiyar ömür boyu çalıştığı bu yerde tren seslerini dinleye dinleye huzur içinde yatar. Buna memnun olurmuş. Bu arada sözlerinin arasına eski bir atasözünü sıkıştırmaktan geri kalmadı. İnsan ölür, hemen gömülür, bekletilmemeli dedi. Niçin vakit kaybediyorlarmış? Ne önem varmış gömülecek yerin? Bir an önce gömülmeliymiş. Sabitcan bir yerden sonra konuşurken bir yandan da ertelenmesi imkansız acele işleri olduğundan söz ediyordu. Bilinen şeymiş, mezarlığın uzak ya da yakın oluşu müdürünü ilgilendirmezmiş. Şu gün şu saatte işinin başında olacaksın der, başka bir şey dinlemezmiş. Böyleymiş şehirde işler. Şehir şehirmiş, müdür de müdür. Yedigey onun böyle konuştuğunu görünce ne aptalmışım ben diye geçirdi aklından. Bu herifi görünce duygulanmıştı. Şimdi ise rahmetli Kazangap'ın oğlu da olsa böyle bir adamla kucaklaşıp gözyaşı döktüğü için kendisinden utanıyor, kendisine kızıyordu. Ama yine de kendini tuttu. Böyle bir günde ve herkesin gözü önünde onu aşağılayacak bir şey söylemek istemedi. Merhumun anısına olan saygısından dolayı şunları söylemekle yetindi. Mesele yer bulmak ise yer çok. İstediğiniz kadar yer var. Ama insanlar yakınlarının ölülerini rastgele bir yere gömmek istemezler. Bunun da sebepleri var elbet. Bir avuç toprağı ölüden esirgeyen kim? Siz yine de bir düşünün, kararınızı verin. Ben de gidip işlerin ne durumda olduğuna bir bakayım.
Yedigey suratını asıp kaşlarını çatarak onların yanından ayrıldı. Bazen birdenbire bora gibi patlayan sert bir adamdı. Ona Boranlı lakabını vermelerinin asıl sebebi de buydu zaten. Eğer orada yalnız Sabitcan ile ikisi olsaydı, o utanmaza demediğini bırakmaz, yerin dibine batırır ve unutmayacağı bir ders verirdi ona. Ama Yedigey konuyu kadınların diline düşürmek de istemedi. Zaten kadınlar fısıldaşıp duruyorlardı. Ne biçim oğuldu bu? Babasının cenazesine misafir gibi gelmiş. Cenaze aşı için bir paket çay bile getirmemiş. Merhumun gelini olan o şehirli kadın da zahmet edip cenazeye gelemez mi? Birkaç damla gözyaşı döküp duaya katılamaz mıydı? Ne utanmaz arlanmaz insanlardı bunlar. Rahmetli sağ iken iki sağmal devesi ve beş on koyunu ile oldukça rahat bir hayat yaşarken sık sık ziyaret etmişti onu. Adamcağızı hayvanları sattırıp şehre yanlarına götürmüşlerdi. Hayvanların parasıyla evlerinin mobilyasını düzmüş, bir de araba satın almışlardı. Adam beş parasız bıraktıktan sonra da öylece ortada bırakmış, yüzüne bile bakmamışlardı. Kadınlar bütün bunları ve daha başka şeyleri yüksek sesle söylerlerdi ama Yedigey sustururdu onları. Susun, ölenin ruhuna saygısızlık olur. Böyle bir günde konuşulacak şeyler değil bunlar. Karışmayın işlerine, diyordu. Yedigey hızlı adımlarla ağıla, Karanar'ı otlaktan getirip bağladığı yere doğru yürüdü. Karanar arada bir öfkeli öfkeli böğürüyordu. Başına buyruk olmayı seven dev bir deveydi o. Öbür develerle birlikte iki üç kere kuyudan su içmeye gelişi dışında gece gündüz bütün hafta otlakta kalırdı. Şimdi de bağlı durmayı istemiyor, koca ağzını açıp dişlerini göstererek bağır bağır bağırıyordu. Eski meseldi. Hür yaşamaya alışan köleliğe kolay kolay alışamaz. Yedigey devesinin yanına geldiği zaman Sabitcan'la yaptığı konuşmanın etkisinden, kızgınlığından kurtulmuş değildi. Böyle bir durumda karşılaşacağını önceden anlamıştı zaten. Adam öz babasının cenazesine gelmekle Boranlılara iyilik ediyordu sanki. Bu onun için bir yük, bir külfetti ve bundan bir an önce kaçıp kurtulmak istiyordu. Yedigey boş yere çene çalmak istememişti onunla. Nasıl olsa bu işi komşularıyla birlikte o olmadan da yapabilirlerdi. Zaten komşular kendilerine düşen işleri yapmaya başlamışlardı. Demiryolunda görevli olanlar dışında herkes cenazenin kaldırılması ve sonra verilecek yas yemeği için hazırlık yapıyordu. Kadınlar evlerden kapkacak topluyor, semaverleri ovup parlatıyor, hamur yoğurup ekmek pişiriyorlardı. Erkekler ise su taşıyor, işe yaramaz eski traversleri kırıp yakacak odun haline getiriyorlardı.
Issız bozkırda bundan iyi yakacak bulamazlardı. Yalnız Sabitcan bir iş yapmadan gezinip duruyor, üstelik çalışanlar da gereksiz konuşmalarıyla engelliyordu. Şehirde kimin ne iş yaptığını, rütbelilerin ne olduğunu, işten çıkarılanları ya da terfi edenleri anlatıyordu onlara. Karısının cenazeye gelmemiş olması da umurunda değildi. Güya karısının bir konferansı varmış. Yabancılar da davetliymiş o konferansa. Peki torunlar niçin gelmemişlerdi? Onlardan hiç söz etmiyordu ama belliydi. Okula gidiyorlardı onlar. Diploma alabilmek ve yüksek okula gidebilmek için iyi notlar almalı, bunun için de okuldan bir gün bile geri kalmamalıydılar. Yedigey, ne biçim insanlar bunlar diye söylendi nefretle. Ne hale gelmiş bu nesil? Her şey önemli ama ölüm önemli değil. Ve kendi kendine soruyordu. Eğer ölümün onlar için hiçbir önemi yoksa, yaşamanın da yoktur. Öyleyse niçin ve nasıl yaşıyor bu insanlar?